Evet arkadaşlar, bugün evde civciv nasıl bakılır bunun açıklamasını yapacağız. Şimdi öncelikle bize lazım olan şöyle bir tane kutu. Bir tane karton kutumuz. Şimdi karton kutumuzu açtık, bantladık altını. Daha sonra şöyle altına bir halı kaydırmaz koyduk. Bunun üstüne talaşlarımızı, ince toz talaş değil, boğazlarına kaçmasın, hasta olmasınlar diye biraz daha kalın talaş koyduk. Şöyle bir tane lamba ısıtıcıya ihtiyacımız var. Normal bir sarı lamba. Şöyle suluğumuz. Suluğumuza ilk gün şekerli su olarak verdik. Şeker kattık suyumuza. Şöyle bir yemliğimiz. Ben bunu böyle bağladım. İçine düşmesin diye. Aşağı sarkmasın, zarar vermesin civcivlere diye. Ben şöyle bir de derece bulunduruyorum kutunun içinde. Yani ilk gün derecesi daha yüksekti. Biraz daha düşürdüm şimdi derecesini. Havalar sıcak zaten. Bir hafta gece gündüz lamba yakıyorum içinde. Şöyle sıcakta uyuyor civcivlerimiz de zaten. Böyle sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Bu ikinci turu zaten. İlk turu 18 tane civcivden bir tane kayıpla büyüttük. 2 aylık oldu onlar. Şimdi bunları büyütüyoruz. Daha 5. günümüz bu. 5. günümüzde 3 tane civcivimiz var zaten şimdilik. 3 tane civcivimiz de sapasağlam bir şekilde kutunun içinde büyümeye devam ediyorlar. Yaklaşık bir ay kadar bu kutunun içinde saklayacağız bunları.